İzmir'in Menderes ilçesinde başlayan orman yangınına müdahale eden gece görüşlü helikopter su almak üzere gittiği Tahtalı Barajı'na düşmüştü. İçerisindeki biri Türk, 3 Kırgızistan uyruklu mürettebattan bir kişi yüzerek karaya çıkmış, hayatını kurtarmıştı. Diğer 3 kişi ise uzun süren arama çalışmaları sonucu yeri tespit edilerek ekiplerce çıkartılmak üzere harekete geçilmişti. 3 gün süren arama kurtarma çalışmalarında baraja getirilen kurtarma balonları su altına indirildi ve helikoptere bağlandı. Helikopter saplandığı balçıktan kurtarılarak yüzdürülmeye başlandı. Dün yürütülen çalışmalarda Kırgızistan uyruklu mürettebatlar Oleg Agayev ve Ian Sanlı Lamzar'ın da cansız bedenlerine ulaşıldı. İzmir Valiliğinden bugün yapılan açıklamada Tutuk'un da cansız bedenine ulaşıldığı açıklandı. Yapılan açıklamada Menderes ilçesi Keler Mahallesi'nde Tahtalı Barajı'na düşen yangın söndürme helikopterinde görevli personeli arama kurtarma çalışmalarında 19 Eylül 2023 günü 6:50 itibarıyla son kişi olan Türk mürettebatın cansız bedenine de ulaşılmış, böylece baraj gölündeki 3 mürettebatın tamamının cesedine ulaşılmıştır ifadelerine yer verildi.